Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un yerine 3 aday. Geçtiğimiz sezonu Trabzonspor'un gerisinde ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe yeni sezona şampiyonluk parolası ile giriş yaptı. 2022-2023 sezonunu zirvede tamamlayarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Sarı Lacivertler ses getiren bir hamleye imza attı. Geçtiğimiz sezona Vitor Pereira ile başlayan ve İsmail Kartal'la bitiren Kanarya sezon başında flash bir hamleye imza attı. Fenerbahçe kariyerinde Benfica, Flamengo ve Sporting Lisbon gibi takımları çalıştıran ve onlarca kupa kazanan teknik direktör Jorge Jesus'u takımın başına getirdi. Yönetim 68 yaşındaki çalıştırıcıyla tek sezonluk sözleşme imzaladı. Sezona hızlı bir giriş yapan ve yarıştığı kulvarlarda liderliğe kadar yükselen Fenerbahçe'de ilerleyen haftalarda düşüş başladı. Dünya Kupası öncesi sahasında Giresunspor'a yenilen Sarı Lacivertler turnuva sonrası çıktığı Trabzonspor ve Galatasaray maçlarında da mağlubiyetle ayrıldı. UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda da Sevilla'ya elenen Kanarya ligin 27. haftasında Beşiktaş'ı konuk etti. Fenerbahçe ilk yarısını 1-0 önde kapattığı maçın ikinci yarısında adeta kabus yaşadı. Sarı lacivertler 10 kişi kalan rakibine 4-2 mağlup olarak bu sezonki 4. derbisinden de galibiyet çıkaramadı. Fenerbahçe'de hem oynanan oyun hem de alınan sonuç tepki toplarken eleştiri okları teknik direktör Jorge Jesus'a çevrildi. Bu sezon derbi kazanamadığı için eleştirilen 68 yaşındaki çalıştırıcı üçlü savunma sisteminde de ısrarcı olduğu için tepki topladı. Sarı lacivertli taraftarların geçtiğimiz haftalarda Brezilya basında yaptığı "Türkiye'de hava çok soğuk ve uyum sağlamakta zorlanıyorum" açıklaması yaparak ayrılık sinyali veren Jesus'a sabrı kalmadı. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus yollarına ayrılacağını yüksek sesle dile getirilmesinin ardından taraftarlar da gönüllerindeki teknik adam isimlerini sosyal medyadan yazdıkları mesajlarla belirtti. Sarı lacivertli futbol severler eski hocaları Aykut Kocaman'la birlikte Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşayıp ardından takım çalıştırmayan Sergen Yalçın ve Trabzonspor'da 3 kupa kaldırıp yollara ayrılan Abdullah Avcı'nın isimlerini telaffuz ediyor. Aykut Kocaman 2010-2013 ve 2017-2018 olmak üzere iki dönem Fenerbahçe'yi çalıştırmıştı. Başakşehir ve Beşiktaş'ta da görev yapan Abdullah Avcı son olarak Trabzonspor'da görev almış ve geçtiğimiz Mart ayında istifa etmişti. En son Beşiktaş'ı çalıştıran ve Aralık 2021'de siyah beyazlardan ayrılan Sergen Yalçın ise o tarihten bu yana takım çalıştırmadı. Yönetimin hafta içinde Volkan Demirel ve Sergen Yalçın'ı yokladığı da aktarılıyor. Öte yandan Jorge Jesus Kayserispor maçında takımın başında yer alacak. Henüz nihai bir karar verilmedi ancak sezon sonuna kadar devam etmesi gündemde. Yeni sezonda ise Ali Koç'un yeniden İsmail Kartal'ı takımın başına getirileceği ciddi şekilde konuşuluyor.
Fenerbahçe'de olağanüstü hal, kongre kararı geliyor. Fenerbahçe'de Ali Koç'un olağanüstü kongre kararı alması bekleniyor. Bu sezon hiçbir derbiyi kazanamayan Sarı Lacivertli kulüpte son olarak Beşiktaş'a karşı iç sahada alınan ağır yenilgi bardağı taşıran son damla oldu. Fenerbahçe taraftarı maç boyu Başkan Ali Koç'u istifaya çağırırken 5 yıllık başkanın kongre kararı almasına kesin gözüyle bakılıyor. Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'dan memnun olmayan camia Ali Koç'u kurtuluş umudu olarak görüyordu. 2018'deki seçimlerde Koç büyük bir farkla Aziz Yıldırım'ı geride bırakarak başkanlık koltuğuna oturdu. Ancak Ali Koç başkanlığında işler pek de yolunda gitmedi. 5 yıllık dönemde Sarı Lacivertler ana branş olan futbolda henüz bir kupa kazanamadı. Başarı gelmediği gibi Fenerbahçelilerin uzun yıllardır övündüğü Kadıköy'deki yenilmezlik serileri de bir bir sona erdi. Sarı lacivertli camia için bardağı taşıran son damla Beşiktaş karşılaşmasında yaşandı. 10 kişi kalan ezeli rakibinden 4 gol yiyen Fenerbahçe'de camia ayaklandı. Tribünlerden başlayan Ali Koç istifa, yönetim istifa tezahüratları sosyal medyada da devam etti. Kulüp üyeleri de bir dönem büyük destek verdikleri Koç'a olan güvenlerinde kayıp yaşadılar. Şimdi yönetimin üzerinde ciddi bir istifa baskısı var. Üyeler Başkan Ali Koç'un bir an önce olağanüstü kongre kararı almasını bekliyor. Başkan Ali Koç'un camianın kongre isteğini değerlendirdiği aktarılıyor. Yönetimiyle önceki gün bir toplantı gerçekleştiren Başkan Koç'un kongre kararı almaya sıcak baktığı belirtildi. Ali Koç'un başkanlık süresi normalde bir yıl sonra doluyor. Sarı lacivertli kulübün sandığa gitmesi durumunda merak edilen konulardan biri de yeni çıkacak başkan adayları. Mehmet Ali Aydınlar, Sadettin Saran gibi önemli isimlerin adı şimdiden anılmaya başlandı. Mevcut başkan Ali Koç'un da yönetimini güçlendirerek olası seçimlere katılması bekleniyor. Fenerbahçe kulisleri bugünlerde bir hayli hareketli. Başkan Ali Koç Beşiktaş maçındaki istifa tezahüratları üzerine koltuğunu bırakma kararı almıştı. Ancak divan kurulu üyeleri ve camianın önde gelenleri acil bir karar vermemesi yönündeki telkinleriyle onu vazgeçirmişti. Ali Koç'un sezon sonuna kadar görevini yerine getirmesi ve sezon sonunda kongre kararı alması bekleniyor. Sadettin Saran'ın da başkan adayı olması ve çalışmalara şimdiden başladığı aktarılıyor. Fenerbahçe'nin golcüsü Valencia için resmi açıklama geldi. Sarı lacivertli takımda bu sezonun tartışmasız en çok öne çıkan ismi olan Valencia kulüple de artık özdeşleşti. Ekvadorlu Yıldız bu sezon resmi maçlarda attığı 28 gol, bedelsiz geldiği 2020 yılından bu yana gösterdiği performans ve istikrar ile Fenerbahçe'de unutulmaz futbolcular arasına girdi. Performansı ile dikkatleri çeken golcü futbolcunun Sarı lacivertli ekipteki geleceği merak konusu olurken Valencia için flash bir açıklama geldi. 33 yaşındaki forvet üst üste 6 lig maçında da Sarı lacivertler adına gol kaydetti. Valencia bu süreçte Kasımpaşa'ya 4, Konyaspor ve Alanyaspor'a 2'şer, Adana Demirspor ve Kayserispor ağlarına da birer gole imza attı. Bu sezon 22 lig maçında 26 gole ulaşan Valencia'nın UEFA Avrupa Ligi'nde 3, Ziraat Türkiye Kupası'nda da bir golü bulunuyor.
Enner Valencia geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Fenerbahçe ile sözleşme görüşmelerinin devam ettiğini şu sözlerle duyurmuştu. Yeni sözleşme konusunda kulüpte görüşmeye devam ediyoruz. Bir anlaşmaya varılmasını umuyorum ifadelerini kullandı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Valencia için International iddiaları gündeme gelmiş ve Brezilya ekibinin golcü futbolcuyla anlaşma noktasına geldiği ileri sürülmüştü. Brezilya basınında yer alan habere göre International Başkanı Barcellos, Fenerbahçe'nin yıldızı Enner Valencia ile ilgilendikleri iddiaları hakkında konuştu. Birçok spekülasyon olduğunu belirten Barcellos, şu anda bir sürü spekülasyon bulunuyor. International'ın Enner Valencia'ya kontrat önereceği ile ilgili bir durum söz konusu değil. Haberler doğru değil sözleriyle iddiaları yalanladı. Fenerbahçe'yi düşündüren tablo. Fenerbahçe Teknik Direktör Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda bu sezon 14 oyuncu transferi yaparken yaklaşık 39 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Ancak bu transferlerden Michy Batshuayi ve Lincoln dışındaki oyuncular performanslarıyla hayal kırıklığına neden oldu. Özellikle önemli maliyetlerle kadroya katılan Willian Arao, Joao Pedro, Luan Peres, Bruma, 2 yıllığına kiralanan Gustavo Henrique'nin yanı sıra ara transfer döneminde toplamda 9.7 milyon euro bonservis bedeliyle kadroya katılan Samet Akaydın ve Jayden Oosterwolde gibi transferlere ödenen bonservis bedelleri tartışmalara neden oldu. Teknik direktör Jesus bizzat kendi transferini istediği Bruma'yı kadroya almayıp kiralık gönderilmesine onay verirken Brezilyalı stoper Gustavo Henrique ise yedek soyundurdu. Yönetim Gustavo Henrique'yi gelecek sezonda 1.4 milyon euro ödeyerek kiralamak zorunda. Tecrübeli teknik adam Makedon sol bek Alioski'yi de kadroda kullanmazken Joshua King de performansından daha çok yaşadığı sakatlıklarla gündeme geldi.